Yeni taşındığımız showroom'da beraber bir gün geçirelim. Ofise gider gitmez yaptığım ilk iş kargoları hazırlamak oluyor. Geceden genelde bu kişiselleştirilmiş resimleri çiziyorum ki sabah gittiğimde hemen basıyorum. Bütün kargoları hazırlayıp teslim ettikten sonra dışarı çıkıyorum. Silikon tabancama yedek silikonlar aldım çünkü bugün onunla çok işimiz var. Bakırköy Meydanı'nda Selen'le buluşup direkt ofise geçtik. Bugün Selen'i ben davet ettim çünkü bana yardım etmesini rica ettim. Yeni yerimizde takıları size sunarken farklı bir sunum yolu tercih ettim. Bir mobilya aldım ve bu mobilyanın içine özel tahtalar kestirdim. O tahtaları da almış olduğum ipek kadife kumaşla kapladım. Kaplaması aslında tahminimden daha kolay oldu ve çok şık bir görüntü elde etmiş olduk. Burada çekmeceye deniyorum. Ölçüsü mükemmel oldu. Tahminimden de daha güzel oldu. 12 tane plakayı yerleştirdikten sonra aslında günü bitirmemiz gerekiyordu. Fakat bir çekmeceye böyle küpeleri dizerek nasıl olduğuna bakmak istedik. Sonuç fazla tatmin etti. Gitmeden önce de bu yere düşen siyah kumaş parçalarını temizleyerek günü bitirdik.